Almanya'da üç bin yıllık neredeyse hala parlayan bronz kılıç bulundu. İlk belirlemelere göre kılıcın milattan önce on dördüncü yüzyıla ait olduğunu belirten Alman yetkililer, keşfin son derece nadir olduğunu vurguladı. Almanya'da üç bin yıl önce yapılan, Tunç çağından kalma, neredeyse hala parlaklığını koruyan bronz bir kılıç bulundu. Alman arkeologların Donau-Ries civarında bir mezarda yaptıkları kazıda Tunç çağına ait bronz eşyalar bulundu. Bir erkek, bir kadın ve bir çocuğa ait kemiklerin bulunduğu mezardan çok iyi korunmuş bir de kılıç bulundu. Mezarda bulunanların akrabalık derecelerine ilişkin açıklama yapılmadı. Bavyera Eyalet Yönetimi Anıt Koruma Kurumu, Tunç çağına ait kılıcın bronzdan yapıldığını ve çok iyi durumda olduğunu kaydetti. Kurumdan yapılan açıklamada arkeologların buluşu şu ifadelerle anlatıldı. üç bin yıldan daha eski olan ve neredeyse parlayacak kadar olağanüstü iyi korunmuş bronz bir kılıç. Bronz tam kabzalı kılıç ailesinden sekizgen kabzası tamamen bronzdan yapılmış. İlk belirlemelere göre kılıcın milattan önce on dördüncü yüzyıla ait olduğunu belirten Alman yetkililer, keşfin son derece nadir olduğunu vurguladı.